Aksilik olmazsa çağrılmazsan.
Herkese merhaba. YouTube için girdik bölüme. Ee, Call of Duty Cold War Black Ops'un dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bir helikopter sahnemiz vardı.
We'll radio when we found the mainframe.
Woods'la birlikteyiz.
Woods, you know what the K G B does to double agents.
Evet.
Yep. Da.
<laughs>
If they win this season, it's almost worth facing the firing squad.
Şapkayı al. Da.
Hey, I've only one hour of fuel, so after that, you find yourself a new ride.
Ruslar ya.
Come on, let's get moving, Mason.
Hadi gidelim. Şu an Mason'ız arkadaşlar. Elimizde de S P R var galiba. Yok. A V M var galiba.
That's our inside man?
Pistolümüz var. Aa güzel. Diamanti vermiş bu sefer.
Don't let the smell of cheap vodka and caviar fool you.
Pistol değişmiş.
Dimitri's kosher enough. He knows where all the bodies are buried. Hell, he buried half.
Hadi bakalım. Sniper'ız bugün.
Sniperim
<laughs> Sniper.
Heads up. Scouts on the ridgeline. We do this quiet, Mason.
Tamam tamam gördüm. Scout'u gördüm.
Yeah, you're the expert in quiet.
Hey, I'm a complicated man.
Şşş, şşş, sessiz. Sessiz ol. Çok kan akacak. Çok. Öldü. Pekmez akıtıyoruz.
Good kill. Let's... Shit, this looks dicey.
Haydi gidelim.
But hey, if it's good enough the Reds.
Time to pay Ivan a visit.
Gidiyor muyuz? Haydi görüşürüz. Lan! Lan oğlum! Selam, selam. Oo, dayı selamun aleyküm dedi. Lap diye koydu bize.
Good kill. Shit, this looks dicey.
Doğru, yanlış yaptık buradan.
But hey, if it's good enough the Reds.
Reload et! Ateş et!
You go first.
Tamamdır. Tamam tamam gidiyorum ben. Az önce de ben gittim de.
<sighs> I hope this holds.
See?
Geldik.
Piece of cake. The old SATCOM building. Looks like it's hanging by a thread.
O zaman bu bölüm sniper'ız. Nasıl ölmedi lan o?
Let's keep moving.
Ha öldü, beyaz.
Sniper, take cover! I can't get a shot. Mason, take him out.
Sıkalım biliyorum.
Mason, get to cover. Still standing after all these years.
Çok mu gaza geldik ya?
Barely.
Clean kill. Let's keep moving.
O dayıyı ben az önce görmedim işte. Ve ıskaladım.
Sniper, take cover!
Yavaşlıyor ya, şaşırtıyor beni.
Shit. I can't get a shot. Mason, take him out.
Tamamdır. Hallettik galiba diyecektim ki.
Sniper down. Good shot.
Tamam.
Clear. Push inside.
Bitti, temiz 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 temiz. Az önce bir öldük biz. Ben aldım ayağımın dengini. Rus sesi miydi lan o? Tamam.
Damn, look at this place.
Mekana gel. Yok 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 yok. Silahımla memnunum ben. Susturuculu. Maksat bozmak olsun.
I think they said they're prepping the mainframe for extraction with a crane. We find the crane, we find the mainframe.
Good thing I'm not afraid of heights.
Allah oo. Manzaraya gel. Çok güzel olmuş ya.
Ugh, Soviet engineering is the worst.
Aa dur dur. Oğlum nasıl gördünüz ya?
Move it!
Bir taşta iki kuş olur mu diyecektim de. Şimdi olur işte.
Move it!
Aha vallahi oldu he. Vallahi oldu.
Tango down!
Wood sen devam et ya. Sen güzel temizliyorsun kanka. Ahem.
Move it!
Wood adamdır.
It's a doomsday bunker. Getting close to the mainframe.
Woods adamdır abi.
We'll cross on that cable. Those Reds on the helipad have some serious ordnance.
Dur dur.
Better take it across.
Sniper bakıyor.
I went first last time.
Why change it up now?
Whatever.
Gidelim. Yine mi ben gidiyorum? Lan oğlum.
Shit.
Lan!
Mason!
Hayır! Sniper'ım düştü.
Mason, what's your status?
Oho.
Lost my damn gun.
Bıçak.
You're going first next time. I see a tunnel down here.
<laughs> Bir dahakine sen önden git.
You'll have to find another way inside.
Copy that. Station.
Woods. Great.
Damn, it's cold in here.
Bayağı soğukmuş. Gerçi kardayız yani çok normal.
Huh. Crossbow bolt.
Aha, Mason yine eski oyundaki şeyleri görmeye başlıyor idi. Dayılar donarak can vermiş burada ha.
Hava soğuktur ondandır.
Soğuk abi valla. Ha, dayıyı gördü.
Это место было заброшено после схода лавины.
Ben de biraz evleri ısıtayım.
Я слышал, что при раскопках тела с пулевыми ранениями.
Dur dayıcım, görürsen sıçarım.
Ты что, хочешь сказать, что наше начальство скрыло вражескую атаку на советской земле?
Görme.
Лавины не стреляют в людей.
Я в любом случае, нам пора идти.
Abi siz şaka mısınız?
Ты что, боишься привидений?
Я боюсь заблудиться и замерзнуть насмерть, слушаю твои идиотские байки. Давай уже закругляться с обходом.
Sen şaka yapıyorsun.
Все чисто.
Ben bunları alırım bu arada. Yerim onları. Cesedi görmediler la.
Я посмотрю.
Ay! Of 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 of. Pekmez aktı. Ver ver silahını ver. Ben bıçakla devam ederim, o problem değil de. Bıçak güzel, bıçağı sevdim. Ş- Arkana dönersen sana söverim.
Здесь тихо.
Dayı kanka öldürdüm seni. Of.
Çanta tekme falan var ya.
Pekmez akıtıyorum Galip abi.
Hı hı.
Açsana lan. Aç lan. Abi dur. Aha. Öldüm kanka. Bıçağı alsam mı ya? Bıçak güzeldi. Neyse devam edelim biz. Fantazi yapmayacağım. Oynanan pompalı var. A K kırk yedi yok mu ya? Niye A K yetmiş dört kullanıyoruz?
Mason, do you read me? Mason, do you read me?
Duyuyorum seni, duyuyorum.
Yeah, I read you. You gotta be close.
Woods. Pick lock yapalım. Haydi aç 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 aç. Arkada bir şey var mıydı lan? Merak ettim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Merak ettim. Bakmak zorundayım. Hiçbir şey yokmuş.
Over here.
Geldim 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 geldim.
With the ruckus you made, I'm surprised the entire Soviet Union ain't up our ass.
Bir daha sen önden gideceksin ha.
You've been busy.
Ona göre.
That's what they pay me for. In here, Chief.
Bakalım.
Miros diye biri ben arkadaş isteği attı ama tanımıyorum.
You see any dig sites?
Kim lan bu?
If I'm reading this map right, swing a few degrees to your left, more north.
Daha kuzeye.
You ask me, they're here for more than just the mainframe. Steiner was working on all sorts of crazy shit. That Nova six business was just the tip of the iceberg. Looks like they're packing up and getting ready to move out.
Çıkar çıkar. Eski.
There, what's that?
Bingo.
Map says that crane's hanging right over the atrium. Puts it in spitting distance of the old computer room. There's a big crane on the west side of the base.
Yine mi ben? Sen git bu sefer.
Have your winch ready. That's gotta be it. <laughs> They got a crane? Sorry.
Abi S A. Ne haber? Kaza kurşununa gitmek böyle bir şey demek. Aa, A K kırk yedi ver ver ver.
Dimitri, we're pinned down. That chopper loaded?
A K severiz ya. O ne lan öyle? Abi yapma. Atma o zehirli oku. Ya sen ölmedin mi ya? Selam kardeş. Gel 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 buraya gel. Woods gel. Arkadaş var.
Dayı. Allah kahretsin seni. Deli manyak. Canımı acıttın.
Mason, we gotta get down there now.
Granato. La dur dur dur. Dur dur. Merhaba. Allah.
Watch the rooftop.
Fırlat fırlat. El bombası. Granato granato.
Oh, turret, twelve o'clock. Shit, find cover. Find cover, that turret will tear you up.
Fena sıkıyor. Manyağa bak. Ruh hastası deli. Yok yok bir dakika. Çıkabilir miyim buradan?
Let's go.
Lan nereye let's go? Çıkamıyorum oraya ben. Cover me diyorsun bir de utanmadan bana. Ha sen buradasın. Bu ne ayak o zaman?
Nice work.
Devam ki. Zıbap övş. Bir bitmediniz. Yeter daha. Gel gel. Ben de hedef arıyordum kendime. Gel. Haydi bakayım. Haydi bakayım kardeşim. Şşş, nefesini keserim he. Var mı? Haydi bakayım.
Damn thing better hold this time.
Ya ben niye hep zipline'da... Aa. Of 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 of.
Let's go, Mason.
Olaya gel olaya. Hadi gidelim. Woods karga.
Mason, we gotta get down there now.
Al bizi al. Bak bu helikopterin patlaması var. Adam geliyor.
Keep moving.
La alsanıza bizi. Dur dur.
Woods. Woods. Woods, Woods.
Is the mainframe big? Because if it's too big, we can't lift off.
Anladım abicim, tamam hadi hadi sıkıntı yok.
Mason, we gotta get down there now. Uh, no. It's regular size.
Lan nereye get down yapıyorsun? Kıçından vuracağım. Olmadı.
Keep moving.
Mermim yok.
Dimitri, current position. Over the wind.
Woods. Kafan mı güzel? Ne yapıyorsun sen? Hadi bakayım. Al bizi al. Kaldır kaldır hocam.
We're locked in, Dimitri. Take us up.
Ver ver. Haydi beyler görüşürüz. Sağlıcakla. Tamam.
Ah! Whoa! Shit! Careful up there!
Sakin sakin hocam.
Come on! Pick up the pace, Belikov!
Al bu benim son flash'ım. Bu da son bombam. Lan yapma.
Fuck! Slow down! Slow down!
Yavaşla yavaşla ölüyoruz. Hayır. Nereye sağlıcakla?
Dimitri, take us home!
Allah rızası için sal bizi götür ya. O neydi lan öyle bir helikopter pilotu kullanamıyor ya mekanı. Dört gün sonra. Four days later.
Hudson.
We finished analyzing that mainframe that Mason Woods brought from Yamantau.
Hudson.
And?
Perseus was looking for the names of sleeper agents Dragovich used in sixty-eight.
Give us those names. We'll get Adler's team to track them down.
İsimleri istiyor.
Perseus erased them.
Fuck me.
There's only one place you're gonna find that information now. The Lubyanka building.
What, K G B headquarters? Why didn't Perseus get them there himself?
Of.
I don't know. Maybe he's operating without authorization.
I'll let Adler know, but we're gonna do this the right way, or we're not gonna do it at all.
Olaylar daha da karışacak. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sıradaki bölümde, yani beşinci bölümde sizlerle tekrardan birlikte olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.